Sayın izleyiciler, bugün on yedi Ocak iki bin on altı Pazar. Şu anda Geyikbayırı ve Çağlarca'nın görüntüsünü izliyorsunuz. Müthiş bir doğa harikası. Yarı taraf bulut, yarı taraf açık. Biraz önce güneş vardı. Güneş gitti. Şu anda Sivri Dağ tamamen kapandı. Ortam güzel. Kış ortası. Antalya'dan geliş gidişler azalmış durumda. Yaylacılar soğuk havada ve yağmurlu havada gelmek istemiyorlar. Ama biz doğa harikasının içindeyiz. Müthiş bir doğa. Karadeniz sahilleri gibi.